Biraz daha yavaş gideyim de arada yakalayalım. Bizi gördü mü gördü. Tamam.
Şu taraftaki sinyalizasyonlar, bu yoldaki yandaki sinyalizasyonlar şey çalışıyorsa düzgün. Durdurursan ben iniyorum.
İnecek misiniz burada?
İneyim abi.
<laughs> Tamam hocam.
Başka değil. Hadi sana başarılar diliyorum.
Sizi gördüğüme çok sevindim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet, hayırlı uğurlu olsun Sultandere Estram servisimiz. Ee, güzel oldu. Artık e, Sultandere'de oturan Eskişehirliler kolaylıkla şehir merkezine gelip şehrin diğer yerlerine de hatta istedikleri yere de tramvaylarla gidip yine tekrar Sultandere'ye gelebilecekler. Söylediğimiz tarihten biraz gecikmeyle Sultandere tramvayını başlatabildik ama bu bizim elimizde olan sebeplerden değildi. İki sebep vardı. Bir tanesi müteahhidin parça temin etmekteki sıkıntısı, bir diğeri de pandemi meselesiydi. Ama inşallah bundan sonra artık devamlı olarak Estram Sultandere'de vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam edecek. Sadece Sultandere değil aslında. Tabii şeyde de Mutalıp istikametinde de çalışmalar devam ediyor. Gözüne de çıkarayım. Bu yapıyor. Gözüne de çıkarayım.